E baba, şekeri uzatır mısın?
Tabii ki Gumball. Al bakalım.
Eh, bunun tadı korkunç.
<laughs> Çünkü ben şekerle tuzun yerini değiştirdim. <laughs> Nasıl ama iyiydi öyle değil mi? Ha? Söylesenize.
Hiç fena değildi. Ama ben bundan daha iyisini de biliyorum. Şöyle. Baba, bu ketçap sana da tuhaf görünmüyor mu acaba?
Hmm. Aa, dur bakayım ama sonra bana bahsettiğin şakayı anlatmayı unutma. Bence bir sorun yok. Aa!
<laughs>
Neden böyle bir şey yaptın ki? Her tarafım ketçap oldu.
Şaka yaptım.
Ve çok komikti.
Hayır değildi. Ancak başkasının başına gelirse komik olur. Bunu kendi babana nasıl yaparsın?
Yaptığınız hiç hoş değildi. Size hiç yakıştıramadım.
Ne? Ama anne, o da bize yaptı.
Babanız için artık çok geç. Ben dönene kadar ondan özür dilemiş olun lütfen.
Sence babam düzelir mi?
Evet, bence çoktan unutmuştur bile.
Merhaba çocuklar.
Merhaba baba.
Merhaba baba.
Bu yeni ayakkabıları denemek ister misiniz?
Bu bir şaka, öyle değil mi?
Ne? Şaka mı? Size mi? Ben mi? Ah, yok canım, hiç olur mu öyle şey? Ah, babalar öyle şey yapmaz. E, bu ayakkabıları geri vermek istiyorum.
Korkarım ki içine kuru fasulye doldurmuşsunuz.
Ah, ben kesinlikle öyle bir şey yapmadım.
O zaman onları giyip bir tur atmaya ne dersiniz he?
Tabii ki hiç sorun değil. E, aslına bakarsanız onları geri vermekten vazgeçtim. Ben de alışkanlık yaptılar da.
Yeni başlayanlar için şaka dersleri. Önümüzdeki otuz dakikada...
otuz dakika mı? Bu iki sandviç, bir kurabiye, bir külah dondurma eder. Hatta on dokuz saniyeye bir de sosisli sığdırırım. Hmm. Hmm. Hatırlatma. Gelecek sefere dönüş için de yiyecek stokla.
Birinci adım. Evin damına çık. İkinci adım. Üstündeki her şeyi çıkar. Üçüncü adım. Bir yandan kendine tokat atarken bir yandan balerin olduğunu hayal et.
Gumball, bu gerçek olamaz.
Ben balerinim, ben balerinim, ben balerinim, ben balerinim, ben bale...
Beşinci adım. Bir şakaya kurban gittiğini fark et. Altıncı adım. Önce ellerini sokarak bacadan aşağı inmeye çalış.
Of, şuna bak. Bütün gece bizden öç almak için uğraşmış. Görüyor musun?
Evet ama sonunda pes etmiş.
<laughs> Uyandığı zamanki ifadesini çok merak ediyorum. <laughs>
Sizi aracınıza kadar bırakabilir miyiz acaba?
Peki arabanız nasıl bir şey?
Metalden yapılmış.
<laughs> Ha, doğru. Bunu da tahmin etmiştim. Peki başka?
Bir direksiyonu var.
<laughs> Tamam.
Oldukça uzun.
Güzel güzel, bu işe yarar. Daha açık konuşsanız.
Loş çamaşırhane ve umutsuzluk kokuyor.
Kafam karıştı.
Ah, yan tarafında şampuan satan bir kadın var ve genelde tam şuraya park eder.
Otobüsü diyorsun değil mi?
Kesinlikle beni bırakmanız için sizi kandırdım. <laughs>
Ha, tamam. Park yerinden ümidi kestim. Herhangi bir yer bulalım yeter. Neresi olursa.
Hadi ama.
Hadi ama.
Ah.
Ve bittiğinde en azından yüz adet.
Lütfen yardım et, yanıma gel. Çok korkuyorum.
Go go go. Sıcak ve yağlı olsun.
Yaşasın!
Yaşasın.
Olamaz, bakın.
Bu sefer olmaz.
Anne yavaşla, yeri kaçıracaksın.
Şapkalarınızı tutun.
Arkadaşlar, park etme olayını aşmış bulunuyoruz.
Evet,
Kurtulduk ve yer bulduk. Kurtulduk ve yer bulduk.
İşte millet.
Hmm.